Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights Freddy karakterleriyle tekrardan sizlerle birlikteyim. Ben gene tabii ki de yeni isimlerden biri olan ne oldum? Canavar fare oldum arkadaşlar. Yine bir gizem çözmek için yollara düşeceğiz. Hatta bu gizemde arkadaşlar bir hayalet eve gidiyoruz. Gerçekten esrarengiz dolu bir evde. Hatta evi sizlere göstereyim. Biliyorsunuz Franklin'in evinde her şey oluyor ya. Vallahi her şey oluyor arkadaşlar. O ne bileyim aynalarda hayaletler gözüküyor. Ne bileyim böyle cesetler falan var. Gene bir olaylar olmuş. Orada hayaletlerin olduğu söyleniyor. Gideceğiz, orayı kontrol edeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ben zengin olduğum için sizlere helikopter getirdim. Hem de en pahalı helikopteri lan. En pahalı helikopteri. Gelin bakalım. Ya herkes binsin. Herkes binsin. Binebilen binsin. Bak sona kalan dona kalır. Ben size söyleyeyim çocuklar. Sona kalan dona kalır. Oo, ben daha önce öyle böyle bir helikopter sürmedim arkadaşlar. Vallahi sürmedim. Bak sona kalan dona kalır demiştim. Glamrock çıkacağım. Sen kendin otobüste gelirsin bakalım. Evet şimdi arkadaşlar gene bir gizem dolu. Her yere gidiyoruz. Her yere gidiyoruz. Bütün gizemleri çözmeye çalışıyoruz. Bakalım bu seferki gizemi çözebilecek miyiz? Ve hayaletin ne olduğunu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Heyecanlandım. Vallahi heyecanlandım. Aslında akşam gitseydim daha güzel olurdu ama neyse gündüz gidelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakacağız. Oradaki gördüğüm hayaletlerin bütün hepsinin resmini çekmeye çalışacağım. Resmini çekmeye çalışacağım. Ve hayaletlerin resmini çektikten sonra da arkadaşlar onları biliyorsunuz hayaletleri öldürme silahımız var. Bir tanesi böyle genellikle ateş atarız. Bir tanesi de böyle lazer gibi böyle vurdum mu kodum mu böyle uçurtan silah var diye bir tane. İsmini bilmiyorum ki onun. Lazer gibi bir şey işte. Şimdi neresi lan orası? Geldik sayılır. Geldik sayılır. Franklin evi neresi? Şu iniş takımlarımızı açalım. Helikopteri patlatmayalım çocuklar. Helikopter lazım olur bize. Helikopter lazım olur. Tamam. Hatta helikopteri evin çatısına indirelim lan. Şu ebu tamam. Bir dakika. Sakin ol, sakin ol. Burada müthiş pilot. Canavar fare var. Canavar fare var. Bir saniye. İndiriyorum. İndirdim çocuklar. Allah belanı vermiyor. Lan kötü bir iniş oldu. Mükemmel pilot demiştim ben ama çok mükemmel olmasam da bir giderim var. Allah. <laughs> Bu helikopteri indiremeyeceğim galiba ben. Bir dakika oğlum nasıl gizem çözeceğim ben böyle. Daha helikopteri indiremiyorum. Daha helikopteri indiremiyorum. Dur artık. Dur artık seni. Aha! Aşağıda biri intihar etmiş. Vallahi biri intihar etmiş. Gördüm onu. Gördüm onu, gördüm. Dur artık ya. Lanet olsun helikopter. Dursana lan. Dursana. Allah Allah ne verirse. İn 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 in. Tamam indik. Herkes insin, herkes insin. Helikopter kendisi düzeldi. Allah helikopter kendisi havalanıyor. Lan durun lan. Dursana helikopterim. Dursana canım. Dursana oğlum, ne oluyor lan bu helikopteri? Oğlum arkadaşlar ben anladım neden bu helikopter durmuyor. Lan hayaletler yapıyor galiba. Hayaletler yapıyor olabilir mi? Lan dursana artık. Al işte.
Al işte nasıl durdu bak. Bak nasıl durdu bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle helikopter mi indirilir ya? Şuradan havuza atlıyorum. Allah! İyiyim ben çocuklar. İyiyim. Bizim Glamrock Chica kalmıştı. Onu da getirin bakalım. Şu anda evet, hayalet avımız başladı. Çocuklar geldi mi herkes? Gelin bakalım. Tamam. Şimdi hazır buraya bahçeymişken bahçeden başlayalım. Şimdi buralara bakıyorum. Buralarda herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Bir el feneri çıkartayım. El feneri lazım olabilir. El feneri biliyorsunuz bizim için çok önemli. Çok önemli. Şöyle bir flashlight'ımızı çekelim. Hatta ben arkadaşlar şöyle zamanı akşam yapmak istiyorum ya. Akşam yapalım. Vallahi akşam yapalım. Gece 5 değil de saat 10, 12 olsun bak. Saat 12 mi? Şu an bakayım. Back on. Tamam. Şu an saat 12. Saati durdurdum. Şöyle de birazcık ekstra saniye yapalım. Tamam. Güzel. Gayet güzel oldu. Şimdi gece vakti bakayım. Oo, canavar farenin gözleri de fenaymış. Neyse. Fenerimiz var. Şimdi bakalım buradaki araştırmacı olarak sana ne oldu? Sana ne oldu? Bakayım bu adam. Lan iyi misin? Yok, bu adam kendisi herhalde bu adama bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bu adam oğlum içeride adam paramparça olmuş ya. Lan içeride adam paramparça olmuş. Anam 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 neler olmuş buralarda. Aynada kan izi var. Sanırım aha lan yatağın altında biri var. Lan oğlum yatağın altında biri var. Çık lan dışarıya. Aa, kayboldu. Yemin ediyorum hayalet buldum arkadaşlar. Lan yatağın altındaydı, gördünüz mü? Lan burada bir şey var mı? Bakayım. Bakayım. Oha ya. Korktum lan, ben de diyorum o hareketler. Ah lan. Lan saldırıyor, bir şey saldırıyor. Allah belanı. Lan bıçağımı getirmişim. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Aha. Aha, küvetin arkasında da biri oturuyor bak. Şeyin içine nereye gitti o? Dövün onu. Oha. Aa, oğlum şurada da var. Şurada da var. Oha hayalet, bir dakika. Nerede o? Bir dakika, ben onu biliyorum. Ben onu biliyorum. Ben onu şimdi yakalamanın yolunu biliyorum. Çıkar mısınız çocuklar? Çık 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 çık. Yakaladım hayaleti. Yakaladım hayaleti. Nerede o? At, al bakayım. Al bakayım. İşini bitirdim galiba. Oha, görünmez olan hayalet var. Yatağın altında hayalet var. Şurada ağacın orada hareket vardı. Al bakayım sen de şunu. Çık git lan. Çık git bu evden. Yakalım her yeri, yakalım. Her yeri yakalım arkadaşlar. Al bakayım. Oha, değişik sesler geliyor. Vallahi değişik sesler geliyor. Oğlum bizimkiler hala hayaleti vurmaya çalışıyor. Neyse. Ben gizemi çözmeye devam ediyorum şu anda. Bakacağım. O da olmazsa arkadaşlar şuradaki bana 19 numaradaki silahımı ver. Biliyorsunuz. Biz hayalet def etmek için bu silahı kullanırız. Tamam. Aha! Ağzını burnunu kırarım. Çık lan oradan. Çık oradan, bak tablonun içine girmiş. Tablonun içine. Arkadaşlar bunlar kaybolan hayaletler var. Maskeli. Hepsi de maskeli kaybolan hayaletler. Bunlar ne ki ya? Bunlar vampir mi? Vampir mi diyecektim.
Üst katta bir şey var mı? Etrafa dikkatli bakacağım. Şu ana kadar bir tane saldıran, bir tane, 4 tane hayalet buldum. 4 tane hayalet buldum. Buralarda bir şeyler kesin vardır. Kesin vardır arkadaşlar. Oradaki adamı öldürmüşler ya. Bakayım. Buralarda bir şey var mı? Gayet temiz buralar galiba. Hepsi alt kata dadanmış olabilir. Hepsi alt kata dadanmış olabilir. Tamam. Çık lan buradan. Oha. Neredesin? Çık dışarıya. Aha. Ha ulan biz çok korktum ya. Çok korktum. Teleskop düşmüş. Teleskop düşmüş. Tamam, buralarda bir şey yok. Aşağı katta arkadaşlar hayalet dolu. Aşağı kat hayalet dolu. Bu ne lan böyle? Bu ne böyle? Bu ne bir saniye? Böyle bir şey yoktu. Bu ne? Ha, helikopterin şeyiymiş. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Tamam. Etrafa bakmaya devam ediyorum çocuklar. Balkona bakacağım şimdi. Balkona çıkmamız lazım. Bir de balkonu kontrol edelim. Bu katta herhangi başka bir şey yok. Aşağı kat ana baba günü. Aşağı kata dikkat edelim. Aşağı dikkat edelim. Balkona çıkmamız lazım. Bir balkon. Garaj açılıyor mu? Yok, garaj açılmıyor. Gelin bakalım. Şuradan burası da vardı galiba, değil mi? Tamam, burada bir şey yok. Balkona bakıyorum. Balkona bakıyorum. Balkonda bir şeyler olmasın. Lan Glamrock, iyi misin? İyi misin canım? Sen bir yüz kendine gel bakayım. He? Aferin sana. Oha. Oğlum suyun üstünde duruyor lan bu Glamrock Chica'ya. Yoksa hayalet mi olabilir o? Hayalet de olabilir o da. Bakayım burada bir şey var mı? Bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Gizemli gizemli duran bir şey yok değil mi burada? Bakayım. Tamam. Güzel güzel. Tamam. Aha, gene geldi. Gene geldi. Gene geldi. Elinde. Elinde bir şeyler var. Oğlum. Oğlum bu hayalet ölmüyor. Bu hayalet ölmüyor arkadaşlar. Aha. Bu sefer öldü galiba. Bir tane daha vurdum ona. Bir dakika, vuramadım galiba. Vuruyorum. Bir dakika, ben oradan bir molotof atayım ona. Bir molotof atayım ona. Al bakayım. Hop. Nereye gitti lan o? Nereye gitti öyle ya? Böyle al. Şöyle al. Hop, yak oraları, yak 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 yak, tamam. Aha, bir tane daha. Oha. Burası hayalet dolu bir şey arkadaşlar. Hayalet dolu. Gel lan buraya. Gel bakayım sen buraya. Al bakayım sen şunu. Oğlum hayalet uçtu gitti lan. Arkadaşlar buradaki gizemi çözdüm. Burası maskeli hayaletler tarafından ele geçirilmiş ve burası artık mermi işlemiyor ki abi hayaletleri. Ben ne yapayım? Bak, özel lazer silahlarımı getirdim. Nerede oradakiler? Aha! Bak burada da var. Bak burada da var. Hayaletler var arkadaşlar. Ben buradan kaçar. Ben buradan kaçar. Bizim acil helikopterimizi geri almamız lazım. O helikopteri ben şimdi bir saniye bir şekilde almam lazım. Buradaki gizemi çözdüm. Buradaki gizemi çözdük ama buradaki gizemi arkadaşlar, çocuklar girmeyin içeriye, ne olursunuz girmeyin. Gizemi çözmeme rağmen ben buradaki gizemi temizleyemedim galiba. Şöyle şu helikopterciğim yine çıkar mısın oradan? Bir çık ya.
Helikopteri almamız lazım çocuklar. Helikopteri almamız lazım. Gel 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 gel. Şuradan koşalım. Bir dakika, bu helikopter. Oğlum helikopter hareket etmiyor ki. Helikopter kalmış. Helikopter kalmış. Dur helikopter düzelteyim ben bir. Şöyle. Tamam, helikopter düzelttim. Çalışıyorsundur inşallah canım. Bakayım. Vallahi çalışıyor, tamam. Çalışıyor çalışıyor arkadaşlar. Burası hayaletlerle kaynıyor. Hayaletlerle kaynıyor. Bir tane hayalet yok ki. 5 tane 6 tane hayalet var ya. Böyle şey olmaz hocam. Böyle şey olmaz. Gel bakayım. Çocuklar gelin. Gel atla bakayım. Çabuk in, çabuk binin, çabuk binin. Bak bu helikopter çok tehlikeli. Bin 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 bin. Binsene evladım. Ama siz gelirsiniz, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Nasıl kardeşsiniz siz? Ben şeye gidiyorum arkadaşlar. Gökyüzündeki evime gidiyorum. Ah. Gökyüzündeki evimize gidelim. Hatta ben daha önce bu yeni karakterle oradaki evimize gitmemiştik. Oradaki evimize de bir gidelim bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Bir görelim değil mi? Şöyle yüksel baba yüksel. Bizimkilerin tankları falan vardı. O tanklar falan çalındı ya. Arkadaşlar tanklarımızı, arabamızı hep çaldılar. Vallahi çaldılar. Hop şöyle in bakayım, in bakayım, in, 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 in. Evet, geldik. Geldik, burayı beğendim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımızda çok güzel videolar. Oradaki evdeki gizemi çözdük. Neyin ne olduğunu anladık ama oradaki hayaletin bir tanesini öldürdüm. Ve bir sürü hayalet var arkadaşlar. O hayaletlerin hepsi de öldürülecek gibi değil. Öldürebildiğimizi öldürdük ama gizemi çözdük. Ne olduğunu çözdük. Görüşürüz. Bay bay.